Teyze gelince ondan özür dilemeliyiz. Baksana bütün suç onun üstüne kaldı ama ben biliyorum onun yapmadığını.
Bir tanem.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle artık bu dizide kötülerin kazanmadığını görmek bizleri mutlu ediyor. Melek ne yaparsa yapsın Murat ile Nazlı'yı ayırmayı başaramıyor. Daha da tam tersi yakınlaşmalarına neden oluyor. Murat Nazlı'yı konaktan uzaklaştırdı diye adeta bayram havasına giren Melek ne yaparsa yapsın bunda başarılı olamadı. Çünkü araba bozuldu ve Murat ile Nazlı bir arada kalmak zorunda kaldı. Buna en çok sevinen de tabii ki de Zeynep oldu. Zaten Zeynep annesi zannettiği için gitmesini istemiyordu Nazlı'nın. Bunun üzerine yakında Melek'in o yangını çıkardı da ortaya çıkacak. Bunun üzerine Murat Nazlı'yı yeniden konağa getirip Melek'i konaktan kovacak. Nazlı'nın suçsuz olduğunu öğrenen Murat çok büyük bir pişmanlık yaşayacak. Bunun üzerine Nazlı ile yakınlaşmaya başlayacaklar. Peki sizce Murat ile Nazlı aşkı başlar mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.